Tekrar dünyaya gelsen hangi ülkede doğmak isterdin? Bunu beş yüz kere söyledim hocam, Amerika'da. Amerika'nın orta karar ya da ortalamanın üstü bir eyaletinde yaşamak isterdim. Manhattan'da, New York'ta yaşamak istemezdim. Çok hızlı benim için, benim gibi ağır kanlı bir herif için. Rutin yaşaması gereken bir insanım ben. Ee, mizaç özelliklerim ve malum hastalığımdan ötürü onlar bana ters. Ama ben Philadelphia'ya hayran kalmıştım. Ya da ne bileyim onun muadili böyle Chicago falan olabilir. Oralarda doğup büyümüş olmayı isterdim. Seattle hakkında bir bilgim yok. Çok o kadar Amerika'nın şeysi değilim yani. Piri değilim. Abi Work and Travel'a gidilir mi? Gidilmez tabii ki moruk, çok. Param var diyorsan gidilir. Ama paran varsa zaten Work and Travel'la değil, adam gibi di- dil kursuna git, gezmeye git. Onu finanse edebilecekse ailen. Şu an neden gidilmez diyorum. Sermaye ile gitmen lazım. Bir bin dolar ile gitmen lazım. Şu an bin dolar on sekiz bin lira. Bin dolar da yetmeyebilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum ve Amerika'da da ekonomi son yirmi otuz bilmem kaç yılın en kötü düzeyinde şu an. Covid falan da etkiledi. Biden'ın salak solcu plat-, pile-, politikaları da üstüne gül dikmiştir. Amerika'da ilk defa enflasyon var amına koyayım bir senedir. Hani şu an doğru zaman olmayabilir. Fakat bir yanımda diyor ki yaşın on dokuz yirmi ise tam zamanı. Bir daha yapılmaz. Tam zamanı. Yani orayı görmeni çok isterim senin. Başka bir hayat tarzının, başka bir ekonomik sistemin de var olabileceğini ve işleyebileceğini göreceksin orada. Alaska'ya gidecekseniz siz çalışmaya gidiyorsunuzdur. Work and travel adı üstünde. Biraz çalışacağım, biraz gezeceğim moruk. Ben pizza, pizzacıda telefonlara bakıyordum. Ha bazen saat bire ikiye kadar da telefonlara bakıyordum ama bazen de şey erken ayrılıyordum. Geziyordum, tozuyordum yani. Oğlum ben oturduğum semt sınırlarından zaten ayda yılda bir çıkıyorum amına koyayım. Yani bir doğa olayı. Halley kuy-, kuyruklu yıldızının görünmesi gibi. Ben ülke mülke gezmedim yani. <laughs> Ne zaman gezebilirdim? Bipolarım patlamadığı yirmi yaşıma kadar gezebilirdim. İşte bir, bir work and travel patlattım mesela. Ama sonra bipolarım patlayınca, depresyondan, e, yatalak olunca böyle şeyleri göze alamıyorsun tabii ki. Sağlıklı insanlar bile çünkü yurt dışında tutunamayabiliyor. Ya bu çok normal. Duygusal insanlarız. Pratikte duygusallığa önem veriyoruz. Ki benim gibi bir de yanında birisi olmasa bokunda boğulacak bir insan tek başına yurt dışına gitmeyi göze almamalı. Almadım ben de.